Merhaba, programa hoş geldiniz. İngiltere'de gittiğim ilk maç mıydı yoksa televizyondan seyrettiğim bir maç mıydı bilmiyorum ama takımlardan birini adım gibi biliyorum: Sunderland. Sunderland İngiltere'de belki de ilk defa ya da ikinci defa ikinci ligden İngiltere Kraliyet Kupası'nı kazanmıştı. O maçlar mı kazandı, o bir önceki maç mıydı onu da hatırlamıyorum ama internetten bakacağım, siz de bakın. Bir top düşünün, kaleciyi de geçmiş, kaleye doğru gidiyor. Gol olacak. Kimin şampiyon olduğunu belirleyecek. Çok önemli bir an. Seyirci böyle put gibi kesilmiş bekliyor topun çizgiyi geçmesini. Tezahürat arttı artacak başlamış tabii de gol diye insanların yarısı hava, havaya kalkmış, öbür yarısı da bekliyor, kalkmayı bekliyor. O tarafın seyircisi. Birdenbire futbolcu kıyafeti olmayan birisi koşuyor, koşuyor, koşuyor. Bir vuruş, top taça çıkıyor. Şaka değil bu. Bu İngiltere'de yaşandı. Hakem geliyor, gol falan yok. Oradan bir vuruş ya da hava vuruşu, hava atışı. Tam anımsamıyorum. O ayağa kalkan gol, gol diye sevinen, sevinmek üzere bağıran, bağırmak üzere insanlar yıkılmış vaziyette oturuyorlar. Tabii o koşanın arkasından da iki tane polis koşturuyor, şu bu falan filan. O kadar. Dövülüyor mu? Hayır. Sahadan çıkartılıyor. Golü yiyecek olanlar sevinçli ama spor kurallarına ne kadar uygun gol sayılmaması sayılmıyor. Bunu yedek bir oyuncu da yapabilir, biliyor musunuz? Ceza alır. Ayrı mesele. Ama yer yerinden oynamıyor. İngiltere gibi holiganları akıl almaz derecede yüksek bir ülkenin seyircisi kıyameti kopartmıyor. Sahaya inmiyor. Karşı taraf o adamı dövmek için kapıda beklemiyor. Öyle oluyor. Türkiye'de ilk gittiğim maç sanıyorum Dolmabahçe Stadı'ydı. İnönü Stadı. Şimdiki Beşiktaş Stadı. Başka adı daha var sanıyorum. Neyse, Türkiye'de ilk gittiğim maç milli maçtı. Babamla beraber gittik. Babam yazılarında birimizin Beşiktaşlı, birimizin Fenerbahçeli olduğunu söyler. Herhalde iki takımı sevindirmek için. Oysa ikimiz de Fenerbahçeliyizdir. Ateş abim sayesinde. Bir de tabii beş yaşından itibaren Fenerbahçe'de oturmuşluğumuzla. beş yaşından sonra ben Fenerbahçe'de büyüdüm. O maçı hatırlıyorum. Can Bartu'yu seyrettim sanıyorum. Lefter'i seyrettim sanıyorum. Bunları hep anlatıyorum ve yaşım iyice ortaya çıkıyor. Sonra bir maça daha götürdü ama hangi maçta hatırlamıyorum. Sanıyorum gene Beşiktaş Fenerbahçe'ydi ki bizim birimizi Beşiktaşlı birimizi Fener yapma nedeni o maç olabilir. O maçtı sanıyorum. Stadın yarısı Fenerbahçe'ydi, yarısı Beşiktaşlıydı. Yıllarca maça gittim. Yarısı karşı takımın, yarısı Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin maçlarına gittim tabii.
Evimize yürüyerek on beş dakika mesafedeydi. Hatta bir, bir Eskişehir maçını hatırlıyorum. Eskişehirsporlu çok güzel bir atak yaptı futbolcular. Ben de alkışladım. Dayak yiyordum az daha kendi taraftarımdan. Neyse ki Amigo Göbek Ali vardı. Bizim mahallenin de bir apartmanın, iki üç apartmanın belki de kapıcısıydı Amigo Göbek Ali. O kurtardı beni. Ne yapıyorsunuz? Bu bizim kardeşimiz diye. O günden sonra uzun süre maça gitmedim. Çünkü yani maç bir keyifse tamam takım tutuyorum ama maç bir keyifse karşı tarafta keyifli bir hareket yaptığında ona bir, bir, bir mimik, bir, bir, bir hareket yapmanız lazım yani keyif alıyorsanız. Ne bileyim ben, bu, bu, bu keyif böyle bir şey olmalı. Bu maç, bu spor böyle bir şey olmalı diye düşünüyorum. Evet, seyirciler yarı yarıydı. Sonra bir karar alındı. O kararla beraber bir takım diğer takımın seyircisini istemiyor kararı. Kimler istemiyor? Galatasaray Fener'i, Fener Beşiktaş'ı, Beşiktaş Trabzon'u istemiyor. Bugünlerde geldiğimiz bu noktada bu kararı kimin önerisiyle aldı tartışıyor muyuz? Hayır, tartışmıyoruz. Kimse konuşmuyor. Holiganlar çoğaldı, işte seyirci şöyle oldu, böyle oldu, Trabzon şöyleydi, böyleydi falan filan. Peki bu kararı kim aldırdı? Bu kararı Galatasaray aldırdı. Bu kararı öneren kim? Adnan Polat. Niye aldı? Bu karar Fenerbahçe stadı yapıldıktan sonra mı alındı? Tam o kadarını hatırlamıyorum açık söyleyeyim. Çünkü Fenerbahçe'nin Galatasaray maçlarına gitmedim. Neden gitmedim? O yarı yarıyayken neler olabileceğini düşündüğümden dolayı gitmedim. Benim oğlum Azizcan neden Fenerbahçe'yi bırakıp Galatasaraylı oldu biliyor musunuz? Ya da Beşiktaşlı dayısının takımını. Fenerbahçe şampiyon oldu. Fenerbahçe'de oturuyoruz. Baba dışarı çıkalım dedi. Hayır dedim, çıkmayalım. Baba bizim mahalle işte bizim oturduğumuz yer şampiyon oldu. Niye çıkmıyoruz? Dedim ki yani ben e, senin kadar seviniyorum. Senden daha e, ciddi olarak büyüğüm ve Fenerbahçe'yi ciddi olarak seviyorum ama ne senin ne benim ne annenin bir kaza kurşununa gitmesini istemiyorum. Seken bir kurşundan ben Fenerbahçe'ye sevineceğim diye oğlumu kaybetmek istemiyorum dedi. Küstü bana. Tabii çocuktur küser, anneye de küser, babaya da küser, ses çıkartmadım ama içim gidiyor çünkü ben de çıkmak istiyorum. Ben de kutlamak istiyorum takımımı. Sevinmek ya da o sevinenlerin ilginçliğini seyretmek istiyorum. Çünkü bu kutlamalara hiç katıldınız mı bilmiyorum.
Şey gibidir yani, e, bir, büyük bir eğlencedir o. Karnaval gibidir. Çok ilginç insanlar, kıyafetler görürsünüz. Hiç tahmin etmediğimiz insanları öyle ilginç kıyafetlerde ve bağırırken, kendinden geçmişken seyredersiniz ki. Müthiş bir analizdir o. Ama o zaman altı yaşında mıydı tam hatırlamıyorum. İzin vermedim ve Fenerbahçe'yi bıraktı. Bu olaylar böyle ortaya geldi. Önce o seyircileri ayırarak başladı. Tabii ülkenin eğitimsizliği, ülkenin lümpen bir tavırda olması, seyircilerin daha çok alt kademeden gelmesi, gerçi fiyat, bilet fiyatlarıyla o kademe yavaş yavaş bazı kulüplerde değişti. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta değişti ama her yerde değişmedi. Yani bu üç büyüğün ya da dört büyüğün, üç buçuk büyüğün, bana Trabzon hiç o, o büyüklükte bir takım gibi gelmedi. Bu nedeni İstanbul dışında olması değil. Kendi kulağımdan duyduğum bir takım laflar, dava açarlar diye, gereksiz bir dava açarlar diye bunu söylemeyeceğim ama e, biz şampiyonlukları şikeyle aldık lafını biliyorum. Yani şike illa da parayla olmuyor. Atı şikesi oluyor. Trabzon'un e, şampiyon olduğu yıllara bakın. E, Karadeniz şehirlerinin kulüplerinin çok olduğu bir dönemdir. Anadolu kulüpleri birdenbire İstanbul'a karşı sanki birleşti gibi bir şey olduğu dönemdir. O dönemin Trabzon'una bakın, üç sıfırlık, dört sıfırlık, dört birlik, beş birlik maçları yoktur. bir sıfır, bir bir, sıfır sıfır, bir bir, iki iki, iki bir böyledir maçları. Ve işte Zonguldak, Samsun, Ordu, Giresun, Rize pek sevişmeseler de ciddi, bunlardan dördü mutlaka ligde olurdu ve o maçların neticelerine bakın şampiyon olduğu yıllardaki. Neyse, bu seyircisiz olayının bir holiganizme dönüşeceği, karşı tarafın takımlarının, oyuncularının ciddi bir şekilde kendilerini kötü hissedeceği hiç düşünülmedi. Bu iş tartışılmadı. Türkiye'de bir takım olayları tartışırken biz hiç e, psikoloğa sormuyoruz, psikiyatristlere sormuyoruz. Böyle bir olayın sonucu ne olabilir, etkenleri nelerdir falan filan. Bunlar hiç tartışılmıyor. Neden? Çünkü psikoloğa giden, psikiyatriste gidene deli gibi baktığımız için, deli gözüyle hemen Bakırköy'e kaldıracağız, hemen Manisa'ya kaldıracağız gözüyle baktığımız için yani insanın kafa sağlığının e, doktorluk bir iş olmadığını, olduğunda onların deli, tırlak olduğunu düşündüğümüz için böyle olaylar futbolcuları nasıl etkiler bilmiyoruz. Ben Fenerbahçe'nin çok uzun ara şampiyon olmaya doğru gittiği bir dönemde bir Ankara Gücü ya da Gençler Birliği Ankara'ya gittiklerini biliyorum. Bir maçta on bir oyuncunun sonradan giren yedeklerle döküldüğünü biliyorum. Nasıl olur bu dedim ya. Yani ondan sonra toparlanamadı. Ne oldu dedim. O zaman e, Büyük Şenol bizim mahallede oturuyordu. E, bir, e, bir takım futbolcular bizim mahallede oturuyordu. Ahbabımızdı. Bizden dört beş yaş küçükler ya da bazıları aynı yaşta falan. Zaten eskilerden abilerimiz vardı. Onlara sordum. Dedim ne, ne, ne oldu bu, bu takım böyle döküldü? Ankara, şey İstanbul Ankara uçağında öyle bir anlatılır gibi değil diyor Ahmet. Öyle bir türbülansa girdik diyor, toparlanamadık diyor. Yani ölüme gittik ve geldik diyor. Sanıyorum Büyük Şenol'du anlatan. Ondan sonra dedi bütün oyuncular sahaya çıktığımızda hala ayaklarımız titriyordu. Korku böyle bir şeydir. Şimdi düşünün Galatasaray stadını ya da Fenerbahçe stadını. Galatasaray çıkmış kırk beş bin sizin aleyhinize bağırıyor. Ya da ıslıklıyor. Yani aleyhe bağırmak illa küfür değil. Yani takımını destekliyor kırk beş bin. Sizin yirmi bininiz, yirmi iki bininiz yok orada. Bu tehlike işte bu Trabzon maçını getirdi. Daha önce saha dışında yaptıkları Fenerbahçe otobüsünü kurşunladıkları ve failinin bulunmadığı, üstüne de gidilmediği olay neticesi dün Trabzon'da yaşadı. Fenerbahçe'nin Denizli maçı, son maç. Şampiyon oldu, oldu, olmadı, olmadı. yirmi üç dakika uzayan bir maç. Ben o zaman dediğimde Avrupa'da var mıdır böyle bir maç uzatırlar mı dediğimde herkes ya canım niye uzatmasınlar. O maç bitirilmeliydi ve Fenerbahçe hükmen galip gelip şampiyon olmalıydı o maçta. O maçı, o maçta yerine Fenerbahçe'nin Galatasaray olabilirdi. Hiç önemli değil. Bursa'nın şampiyon yapıldığı Denizli maçıdır. Ne oldu Bursa? Üçüncü kümeye düşmüş. Çünkü hakkıyla şampiyon olmayanlar ne oldu Başakşehir? Kurtuldu mu şimdi bilmiyorum. üç dört maçı kaybedip de alttakiler üç dört maçı kazanırsa Başakşehir ne olur bilemiyorum. Zorla şampiyon yapıldığında böyle oluyor işte. Ya düşünün ki bir Türkiye spor çevresini düşünün.
Beşiktaş şampiyon olduğunda, bu on beş yıl sonunda şampiyon olduğunda e, bir yönetici çıktı, dedi ki işte şuna teşekkür, buna teşekkür. Medyum Memiş'e teşekkür etti. Düşünebiliyor musunuz? Medyum Memiş'e teşekkür etti bir spor yöneticisi. Başka bir haber okumuştuk. Yani hiçbiriniz unutmamışsınızdır bu tür bir spordan ilgilenenler. Fenerbahçe kendi sahasında, Kadıköy'deki kendi sahasında Galatasaray'a hiç yenilmedi. Yıllarca yenilmedi, yenilmedi. Bir şey aradı Galatasaraylılar, maça erken gelmişler bir takım yöneticiler ya da bir takım kişiler Galatasaraylılar. Totem aradılar. Kalemize bir şey mi koyuyorlar bunlar uğursuzluk getirsin diye. Şimdi kelimeyi bulamadım, adını totem dedim de geçtim. Siz anladınız ne demek istediğimi. Yani o tip şeylerle ilgilenmediğim için aklımda tutamıyorum. Aradılar bunlar, bunlar yaşandı ülkede. Ülke böyle insanların yönettiği bir ülkedeyiz. Beşiktaş'ta Sinan Engin dönemi niye bitti? Hatırlayanınız var mı? Alaaddin Çakıcı'ya sahte pasaport düzenlemek ve bunu Beşiktaş Spor Kulübü üzerinden yapmaktan dolayı atıldı. Ortaya çıkartılmasaydı, bir takım gazeteciler bunu ortaya çıkartıp da yazmasalardı, Sinan Engin hala Beşiktaş'ta belki bir abi olarak, spor menajeri olarak oradaydı. Kaçak, cinayetten aranan bir insanın Beşiktaş kulübü üzerinden. Peki bunda Beşiktaşların kabahati var mı? Hiç yok. Fenerbahçe'de olan bir takım eski yeni pisliklerden benim bir kabahatim var mı? Yok. Ankara Gücü maçı, Denizli maçını geçtik. yirmi üç dakika, yirmi dört dakika duran maçı. Ankara Gücü bir başkan çıkıp, yani bu başkan eski milletvekili. Hakem dövdü. Aynı hakem Fener Trabzon gibi maça üç ay sonra verildi bu adamın psikolojisini. O sene niye dinlendirmiyorsun? Diyelim ki para kazanma. Böyle bir durumda sağlıktan dolayı işte e, yarısını on maçlık, on beş maçlık parayı verirsin. Bu, bu yasa dışı bir şey değil bu. Sen dinlen, kafanı toparla dersin.
O maç kaçıncı dakika durmalıydı Fenerbahçe-Trabzon maçı? Kaçıncı dakika durdurulup Fenerbahçe hükmen galip ilan edilmeliydi? O faul yapmış da şu şu olmuş. Hayır, faul maul değil. Yani otuz puan fark var Galatasaray'la Trabzon arasında. yirmi sekiz puan Fenerbahçe'yle. Fenerbahçe ve Galatasaray bütün maçlarını kaybetse, Trabzon bütün maçlarını kazansa Trabzon'un şampiyon olma ihtimali yok. Belki de ucu ucuna. Peki derdin ne o zaman? Galatasaray'a verilmiş bir söz varsa, çünkü beş birlik Galatasaray maçından biliyoruz. üç ikilik Fenerbahçe maçından biliyoruz. Kendi oyuncunu kalecine havalara atıyorsun. Peki bu seyirci ne? Orada Fenerbahçe kalecisine ikinci bir atılan meşale ya da başka bir su şişesi gelmesin diye cansiperhane bekleyen Trabzonlu futbolcunun suçu ne? Yurt dışından gelip de Türkiye'nin dördüncü büyük kulübünde oynayacağım diyen yabancı futbolcunun suçu ne? Avrupa'da bu kadar önemli takımlarda oynamış bütün yabancı futbolcuların suçu ne? Ben sadece Türkiye'den ceza beklemiyorum açıkçası. Trabzon'a U E F A'dan aynı İngiltere'de olduğu gibi iki üç yıl men cezası bile bekliyorum. Böyle bir U E F A'nın yetkisi var mı yok mu bilemiyorum. U E F A maçı olmadığı için böyle bir karar alabilirler mi bilemiyorum. Men etsinler yani bu, yani eğitilmeyeceklerine göre böyle bir senede bu insanlar hadi bakın bundan sonra uslu çocuk olun. Söz verdik hocam biz de uslu çocuk olacağız denip de olmayacağına göre bunun bir, bir şekilde böyle bir cezayla, yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Yani çok ceza yanlısı bir insan olmadığım için. Ama bunun bir karşılığı olmalı. Bir bıçaklama bir insanın yaşamını hangi taraftan olduğu hiç önemli değil. Araya giren bir Trabzonsporlu yönetici ya da işte ne bileyim ben futbolcu hepsi olabilirdi. İşte o yarı yarıya seyirciyi sırf kulübü daha kolay kazansın diye tek taraflı seyirciye getirdiğindeki olayın sonucu. İşte Denizli maçının tartışmasını yapmadığın zamanki sonuç. İşte o kurşunlamanın hesabını sormadığın zamanki gelen sonuç. Hepsi bir arka arkaya beraber gelmiyor mu? Yani bütün bu Türkiye kalkınmış bir ülke değildi. Türkiye çok kültürlü bir nüfusa sahip bir insan değildi. Ne oldu? Çoğaldı mı bu insanlar? Hayır, çoğalmadı. Bu insanlar yetki aldı. Mesela Türkiye'deki e, insanların, partililerin dindarla laik olan insan arasında çok ciddi bir sorun yoktu. Yani bir din tartışması her zaman vardı. Ama tek başına din üzerinden iktidar gelince o zamana kadar var olan ama ortaya çıkmayan o dinci grup ben hakimim dedi. Ben burada burada benim sözüm geçer dedi. Dinci, dindar değil. Tabii bütün dincinin de söylediği din üzerinden olduğu için dindarın da bir kısmını ikna etmeye başladı. Onu da ikna etmeye başladı. Evet, Fenerbahçe nasıl bir karar alacak ayın ikisinde ya da üç, üçünde, belki yeterli sayıda bulunmazsa sanıyorum dokuzunda, bilmiyorum. Görüşüm ne derseniz gerçekten bu sene ligden çekilmesini istiyorum. Ligden çekilsin, Avrupa'daki maçlarına devam etsin. Bunun üzerine bir de şampiyon olursa, Avrupa şampiyonu, işte o dediğimiz kupanın şampiyonu olursa sanıyorum Fenerbahçe Türkiye spor camiasına bir ders vermiş olur. Bu böyle olmalı. Çekilmeli Fenerbahçe. En azından çekildiğinde, Fenerbahçe çekildiğinde son kalan maçlara göre Galatasaray şaibesiz şampiyon olabilir. Yoksa bundan sonra şaibe var demiyorum. Ama bundan sonra Galatasaray'ın şampiyon olması, Fenerbahçe'nin çekilmeden Galatasaray'ın şampiyon olması her türlü şaibeye açık kalacaktır. Her türlü şaibeye açıktır bundan sonrası. Torbanın ağzı öyle kolay bağlanamaz yani. Bunu isteyen söyleyecektir. Yapılmış olacak. Mehmet Ağar dönemlerini biliyoruz, dedikoduları biliyoruz, konuşmaları biliyoruz, kanıtları var mı? Yok. Ama bu Fenerbahçe çekilmeden Galatasaray şampiyon olursa hiç kimse o şaibenin altından kalkamayacaktır. Geçen seneki iki maça bakın. Trabzon, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Trabzon. İkisinde de on kişi kalan Trabzon değil, Fenerbahçe. Bu kadar mı denk gelir? Bu kadar mı denk gelir? Evet. Sanıyorum ilk defa futbol konuştum. Bazen istiyorum esasında Fenerbahçe'nin maçlarını seyrettikten sonra bir beş on dakikalık bir yorum yapmayı ama o kadar uzman var ki. Fenerbahçe sevinme, sevinmemeliydi diyen bir Reha Kapsal diye bir adam var. Yani eski Altaylı sanıyorum ya da Göztepe'li. Uzman. Niye futbol oynamış? Sevinmemeliydi orada gidip. Yani ben sevineceğim. Nerede sevinmeliymiş? Soyunma odasında sevinmeliymiş. O sevincimi kim görecek benim?
Golü atan mı? Golü tutan arkadaşım mı? Golü atan arkadaşım mı? Asisti yapan arkadaşım mı görecek? O zaten onu yapmış. O sevinci zaten saha içinde paylaş. Yani ben o sevincimi başkasına göndermedikten sonra. Uzman. Dinliyorum çünkü benim mesleğim bu. Benim mesleğim bir mazoşist bir meslek. Motosiklete binmek gibi, ben motorcu olduğum için e, söylüyorum bunu. Motosiklet zevki insanın mazoşist yanını törpüleme işidir esasında motosiklet işi. Belki herkes işte motorda da kaza şöyle bilmem ne falan dediği içindir. Motora bindiğinizden itibaren kazayı bir ya da iki ya da üç kere, beş kere mutlaka düşünürsünüz. Şimdi şu olsa, şimdi böyle olsa. Ama o bana keyif veriyor. Hayır diyorum ya, motosiklet mazoşistlik işi. Türkiye'de gazetecilik de öyle. Dakika başı anlayan bir Erman Toroğlu. Sevdiğimden mi izliyorum? Hayır. Ama bunları çıkartıyorlar ya, ne yapayım? Bunları çıkartıyorlar. Hıncal Uluç'un Sabah gazetesindeki ilk yazısı. Bir anıyla anlatayım bunu. Ya da yaşanmış bir olayla. Anı benim başımdan geçmedi. Hıncal Uluç gene spor yazısını Galatasaray üzerine kurmuş ama e, ligler başlamak üzere Galatasaray'ın şampiyon olacağı üzerine bir yazı. Ama yazının tamamı Fenerbahçe'nin niye olamayacağı üzerine kurulmuş. Hıncal'ın böyle bir e, Fenerbahçe hastalığı var. Gece sekreteri arkadaşlardan bir tanesi, editör dediğimiz şimdi, e, yazının sonuna bir cümle eklemiş. En büyük Fener, Fenerbahçe şampiyon, en büyük Fener. Baskının farkına varılana kadar o ilk baskı Hıncal Uluç'un yazısının sonunda en büyük Fener, Fenerbahçe şampiyon diye dağılmış, okunmuş ve böyle okunmuş. Bu bir gazeteci şakası ama ağır bir şaka tabii. Kimin yaptığı bulundu ve e, işine son verildi. Ama böyle bir ülke böyle. Bir Galatasaray yazısı yazıyorsun, güya gazetecilerin entelektüeli, entelektüeli olan, olarak biliniyorsun. Galatasaray yazısında Fenerbahçe'ye aşağılayarak başlayan ve biten bir yazı. Ama yazı Galatasaray'ın şampiyonluğu yazısı.
Maalesef bu. Yani hep söylüyorum işte, yani neden lümpen bir başbakanımız oldu, cumhurbaşkanımız oldu? Seçen aynı kategoride. Neden böyle bir felaket bir polisimiz oldu? Çünkü onlar arasından seçilip onlar polis yapıldı. Prototip böyle alıyorsun, tak aynı şekilde job iniyor kalkıyor. Hepsinin aynı böyle milimetrik. S S gibi, S A gibi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak üzere.